Koruyacaktır diyor ama Allah bizi koruyacak deyip de tevekkülü de bırakmıyor elden. Muhakkak arıyor, su arayışına giriyor, insanlığı arayışına giriyor. Bizim hayatımızda hep bu e, aldığımız örnekler hep bir peygamber veya bir e, kadın sahabinin hayatından ya da bir Hazreti Hacer'i örnek almamız lazım. Allah Resulü tedbirlerle birlikte yola çıktıktan sonra Hazreti Ömer geriden bir ordu getirtiyor. Yani şey e, a, a, savaş araç gereçleri de getiriyor. Biraz böyle vakit uzun olunca uzun uzadıya anlatayım inşallah diye düşündüm ama inşallah siz de sıkılmadan dinlersiniz. Devamında yola çıkıyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, devesi Kasva tam Hudeybiye'ye geldiği anda yerinde bulunduğu yerde çöküyor. Asla Mekke'ye doğru gitmiyor. Allah Resulü dönüp diyor ki nasıl ki o fili Mekke'ye girişini engelleyen Rabbim şimdi de benim devemin oraya girmesini istemiyor diyor. Ve bunun üzerine bir elçi gönderiyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. İlk önce Mekke'ye. İlk gönderdiği elçisi de e, tabii öncesi Halid bin Velid'le birlikte bir ordu geliyor. Peygambere savaş açılacağını diyor. Ama peygamber de bir elçi gönderiyor. Diyor ki gönderdiğim elçi yani gidin onlara deyin ki bizim derdimiz sizinle savaşmak değil. Biz sadece ibadetimizi yapacağız. Kabe'yi ziyaret edeceğiz. İhramımızdan çıkıp geleceğiz diye bilgi gönderiyor ve onun üzerine e, Hişam bin Ümeyye'yi ilk olarak gönderiyor. Fakat Hişam bin Ümeyye'yi o kadar çok eziyet ediliyor ki orada bunun üzerine birçok akrabasının da Mekke'de olması münasebetiyle hatta Ebu Süfyan bile onun akrabası olmasından dolayı Hazreti Osman'ı gönderiyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ikinci elçi olarak. Hazreti Osman Mekke'ye geldiğinde e, onların asıl gayelerinin sadece ziyaret olduğunu ifade ettiği zaman asla peygamberin ve onun ashabının yanındakilerinin buna e, ziyaret için müsaade edilmeyeceği ifade ediliyor. Dediğimiz gibi Hazreti Osman'ın Mekke'de çok yakınlarının olmasından dolayı ey Osman biz sana karışmıyoruz, sen git e, Kabe'ni ziyaret et, ihramından çık sen git ama kesinlikle peygamber ve yanındakilerini biz Kabe'nin içine sokmayacağız diyor. Tabi Hazreti Osman'ın ya da bütün ashabının Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a karşı olan bağlılığını bir yerde unutuyorlar onlar. Herhalde Hazreti Osman bunu kabul eder gibi düşünürken Hazreti Osman diyor ki hayır asla. Peygamber gelip burayı ziyaret etmeden ben ondan önce ihramdan çıkmam diyor. Hazreti Osman'ın bu tavrı tabii ki de oradaki Mekkeli müşrikleri çok kızdırıyor. Nasıl olur da bize böyle bir şeye karşı gelir diye. Hazreti Osman'ı e, hapse koyuyorlar. Üç gün ondan haber gelmeyince tabii Medineli Müslümanlar, orada bekleyen Efendimiz ve etrafında bekleyen ashab bir haber yayılıyor etrafa. E, o haber üzerine deniliyor ki Hazreti Osman şehit edildi, öldürüldü, şehit edildi diyor. Bunun üzerine hemen Biat-ı Rıdvan denilen bir ağacın altında, şu an gideceğimiz yerde zaten o ağacın kesilip onun yerine kurulan bir mescit vardır.
O ağacın altında bütün sahabe, bütün Efendimizin yanındaki dostları biz kanımızın son damlasına kadar Kureyşlere karşı savaşacağız sözünü veriyorlar Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Daha sonra tabii ki de Hazreti Osman geliyor. Onunla birlikte de Süfyan, e, Süfyan vardı değil mi? Şeye gelen Amr bin As mıydı? Ben şeyi yapan. Amr bin As'tı herhalde. Peygamberle birlikte Hazreti Ali ve e, müşriklerden de gelen ekiple birlikte bir anlaşma yapılacaktı. O anlaşmada da bazı kararlar verilecekti. Aslında kararların içerisinde çok e, can alıcı, çok can yakıcı şeyler vardı. Müslümanlar bunu asla kabul etmeyecek gibi görünüyordu ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onun bilincinde olarak biliyordu ki bu bir bizim için aslında şer bildiğimizde hayır vardır denilen olayların en güzelini anlatıyor bize Hudeybiye. Ve bunun üzerine yapılan maddelere bakıldığı zaman Müslümanlar için çok zor olan maddeler daha sonra hep hayra dönüşmüştür. En önemli maddelerden biri e, o gün, o yıl asla Kabe tavaf edilmeyecekti. Tavaf edilmeden geri dönülecekti. Diğer, diğer bir maddede de e, birbirleriyle on yıl içerisinde asla savaş yapılmayacaktı. Ve başkalarıyla müttefik içerisinde olacaklar ama birbirlerine karşı cephe almayacaklardı. Müslümanlar müşriklere karşı, müşrikler de Müslümanlara karşı. En acı olan nokta Medine'den Mekke'ye gelecek olan Müslümanlar, e, şey, e, Müslümanlar kabul edilecekti. Fakat Medine'den bir Müslüman e, Medine'ye Mekke'den gelişler yasaklanacaktı. Yani Müslüman olmak isteyen insanların önü kesilecekti. Asla Medine'ye Müslüman olmak, olarak gelmek isteyenlere kabul edilmeyecekti. Hatta o arada hemen e, Ebu Cendel ve e, yine başka bir e, Bişr adı verilen e, Ebu Cendel ve Ebu Biş, Bişar adı verilen iki kişi hemen onlar Mekke'ye, Medine'ye gelmek istiyorlar ve bunun üzerine Medine'ye geldikten sonra geri bir ekip gelip onları alıyor. Ebu Bişar önce geliyor. Ebu Cendel de geri gönderiliyor tabii ki bu sırada. Müslüman olmak istiyorlar. Efendimizle birlikte Medine'ye gelmek istiyorlar. Fakat kabul edilmiyor, geri gönderiyorlar. Ebu Bişar e, oradan Peygamber Efendimiz onu diyor ki evet iki ekip geliyor, gelip götürüyorlar. İki kişi gelip peygamberden alıp götürüyorlar. Diyor ki bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Daha sonra kaçıyor ve kaçtıktan sonra onu yakalayanlardan birini öldürüyor ve peygambere tekrardan gelip sığınıyor. Peygamber onu kabul ediyor. Onlar daha sonrası Mekke ile Medine arasında bir yerde toplanıyorlar. Ebu Cendel de onun yanlarına gidiyor. Ebu Bişar, Ebu Cendel ve bu arada bütün Mekke'den Medine'ye geçen kervanlara artık saldırmaya başlıyorlar veya işte oraları koruyorlar. Farklı bir sıkıntı ortaya çıkıyor ki Artık Mekkeli e, müşrikler vazgeçiyorlar. Tamam, bu kanunu, bu kuralı kaldıralım. Artık Mekke'den Medine'ye geçişleri yapalım. Bir de en başında da Bismillahirrahmanirrahim yazılan bir anlaşmanın başına e, Bismikallahümme demişler. Asla Bismillahirrahmanirrahim yazmayız. Bismikallahümme ve en sonunda Efendimizin mührü bırakılacakken Muhammedun Resulullah mühürünün yerine Muhammedun bin Abdullah mührü bırakılıyor. Tabi sahabe bunu kabul etmek istemiyor. Ey Allah'ın Resulü, nasıl olur biz bunu kabul ederiz? Allah'ın ismiyle başlanmadı ve senin isminle hani tamamen kendi lakabınla bitmeyen bir şey. Allah Resulü diyor ki sabredin diyor, bırakın. Tabi bütün bu anlaşmalar yapıldıktan sonra Hazreti Ali'nin eliyle kaleme alınan bu anlaşmadan sonra sıra geliyor ihramdan çıkmaya. Çünkü bütün Müslümanlar ihramla gelmişlerdi. Savaşları niyeti yoktu ve yetmiş tane develeri vardı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ashabına diyor, ihramdan çıkıp tıraşınızı olup kurbanlarınızı kesin. İki kere tekrarlıyor fakat ashabın hiçbirinde bir hareket yok. Aslında kanını e, peygambere feda eden o, o ashab asla niyeti peygambere karşı gelmek yok değildi. Bir ümitti. Belki olur ya, hani peygamber vazgeçer de hani ya da başka bir yol bulur da biz yine gideriz Kabe'yi tavaf ederiz, yine ihramdan öyle çıkarız diye düşünürken e, Allah Resulü ne yapacağını bilmez bir şekilde çadırına gidiyor ve Allah Resulü her gittiği savaşa bir eşini yanına götürürdü. Hudeybiye Anlaşması sırasında da Ümmü Seleme annemiz yanındaydı. Ümmü Seleme annemiz diyor ki ona, ya Resulallah diyor, üzülme, hiç canını sıkma. Onların yapma sebebi asla sana karşı durmak değil. Belki bir umut olur düşüncesiyle. Sen hiçbir şey deme, artık sözlerini boşuna tüketme. Sen git tıraşını ol, kurbanını kes. Allah Resulü dışarı çıkıyor, tıraşını olup kurbanını kestikten sonra bütün ashab hepsi birlikte o saçlarını kesip tıraşlarını olup kurbanlarını kesip ihramdan çıkıyorlar. Bu yıl gidemeyecekleri umre için seneye üç günlük bir umre izni, tavaf izni verilmişti. Ve bunun heyecanıyla o sahabe geri dönmüştü bir daha. Ama içlerinde büyük bir e, hüzün vardı. Dediğimiz gibi ama öyle büyük bir anlaşmaydı ki Hudeybiye Anlaşması. İlk defa Mekkeliler Medine'deki Müslümanların büyüklüğünden korkarak onları resmi bir evrak aldı adı altında anlaşma yapıyorlardı. Şimdiye kadar onlara göre küçük bir azınlıktı, korkulacak birileri değildi, küçücük birkaç kişi diyorlardı. Fakat onların ne kadar güçlü olduklarını anladıkları zaman onları artık anlaşma adı altına alıp resmi olarak onların varlığını kabul etmişlerdi.
En büyük e, Hudeybiye'nin en büyük hedefi bu, en büyük sonucu, en büyük güzelliği sonucu bu olarak nitelendirilir. Ve daha sonra bir zaman geçtikten sonra artık kendi yazdıkları kararları değiştirip kendilerince artık bu anlaşmadan üç yıl sonra vazgeçiyorlar. Bunun da en önemlisi dediğimiz gibi Ebu Büşar ve Ebu Cendel'in Mekke ile Medine arasında alınmayan, Mekke'ye, Medine'ye alınmayan Müslümanların yeni bir ekip oluşturması ve Mekke ile Medine arasındaki ticari kervan yolunu tehlikeye sokmasından dolayı kendi elleriyle bu anlaşmadan vazgeçiyorlar. Rabbim inşallah bizde o, o Biat-ı Rıdvan adı, veri, adı verilen e, o beyata bizleri de şu anda Efendimizin dedikleri doğrultusunda devam ettirmeyi, hayatımızı onun yolunda sen ne dersen biz varız ya Resulallah, son damlamıza kadar, kanımızın son damlasına kadar senin yanındayız deyip onun yolunda ilerleyen ümmetinden olabilmeyi nasip eylesin. Yani Hudeybiye'yi anlamak, yaşamak çok apayrı bir şey. Allah hocamızdan razı olsun. Ben kaç yıldır geliyorum ama hiçbir zaman bir Hudeybiye umresi yapmak nasip olmamıştı. Hudeybiye'yi anlamak. Ee, o yüzden bizim için bir değişiklik olacak. Hocam sizin de eklemek istediğiniz bir şey var mı? Daha ben <laughs> aklıma bunlar geliyor Hudeybiye ile alakalı. Biz de şimdi gittiğimizde orada o Biat-ı Rıdvan yerinde biz de Efendimiz'e söz vereceğiz. Ey Resulullah.
Hudeybiye Anlaşması olarak
Evet evet Fatih, Fetih, Fetih Suresinde de bu e, dile getirilmiştir. İnne fetehne leke fethen mubine diye Fetih Suresinde de anlatılan bir e, Hudey anlaşmanın şeyidir. Ne vardı onun manası hocam? İnne fetehne leke
sana apaçık, andolsun ki Allah sana apaçık fetih vermiştir.
bir fetih verdi, evet.
Ondan sonra İslamiyet Arap Yarımadası'na daha hızlı yayıldı.
Daha evet. Yani Hudeybiye ile birlikte resmen tanınmış ve İslamiyet'in çok hızlı bir şekilde ilerlemesi sağlanmıştır. İşte denildiği gibi şer bildiğimizde hayır vardır. Allah razı olsun.
Ağzına sağlık hocam. Ee, Hazreti Peygamber ve Müslümanlar yapılan anlaşmadan sonra Hudeybiye'den ayrılıp Medine'ye dönerken Kur'an-ı Kerim'de Fetih Suresi e, nazil oldu. Bu surenin ilk ayetinde Beyat-ı Rıdvan dediğimiz e, olaydan söz edilmiş. Burada da ey Muhammed, Allahümme salli aleyhi ve Muhammed, şüphesiz ki sana biat edenler ancak Allah'a biat etmiş olurlar. Allah'ın eli onların elinin üstündedir. Ee, ki e, peygambere biat edenler Allah'a biat etmiş gibidir. Başka ayet-i kerimelerde de Allah'ı sev, peygamberi seven Allah'ı sevmiştir e, Dolayısıyla Allah'ı sevmenin yolu peygamberi sevmekten geçer. Peygamber sevgisi olmadan Allah sevgisi e, olmaz. Eğer Allah'ı sevip de peygamberi seviyorum ve Allah'ı sevip peygamberi sevmeyen sevgisi e, gerçek olamaz. Yine başka bir ayette, yine Fetih Suresinde, ey Muhammed andolsun ki Allah seninle ağaç altında biat ederlerken müminlerden razı olmuştur. Yani müminlerden razı olması, yani canlarıyla, mallar, mallarıyla, kanlarıyla, her şeyiyle bir fedakarlık örneği göstermiş oradaki sahabeler bize. Dolayısıyla Allah yolunda fedakar olduğumuz zaman Allah-u Teala bizlerden de razı olacağını zimnen bize anlatıyor. Bundan dolayı ağaç altında olduğu için hocamızın dediği gibi beyat-ı rıdvan, yani razı olma biatı veya beyat-ı şecere, ağaç altındaki biat e, denilir. Peygamberimiz de ağaç altında bana biat edenlerden hiçbirisi cehenneme girmeyecektir diye Tirmizi'de geçen Peygamberimizin bir müjdesi var. Yani o biat edenler e, kaç kişiydi? Artık o zaman e, bin beş yüz küsür filan kişi, bin beş yüz kişi ve onlardan hiçbiri cehenneme girmeyecektir. Hadisi bu biata iştirak edenleri cennetle müjdelemiş ve onların yeryüzü sakinlerinin en hayırlısı olduğu olduklarını söylemiş Peygamberimiz.
Orayı bize
Olur.
razı olanlardan olun.
Rabbim biat e, yapan o sahabelerin yol, e, yolundan bizleri ayırmasın. Onlar gibi canımızla, kanımızla fedakarlıkta bulunmayı bizlere, hepimize nasip eylesin.
Evet, on dört gün kaldı.
Hudeybiye'de Peygamberimiz e, on dört gün kalıyor ve oradan ihramdan e, saçlarını tıraş edip kurban kesme normalde e, yoktu. Fakat e, umre yapamadıkları için ceza kurbanı olarak e, bunu kesmişler ve Medine'ye gelecek sene dönmek üzere Medine'ye e, tekrar dönmüşler. Değerli umreciler, bu beraber ki ben ihrama girmedim, ben yapmayacağım. Ee, ihrama girenler artık öğrendiler. Yani herkes e, kendi arkadaşıyla, hoca hanım e, sorumluluk almıyor, sorumluluk vermedik ona. O kendisi yapmak istiyor. Kendisi yapacak zaten inşallah. E, herkes kendisi yapacak. Kendisi niyeti girişte belki beraber yaptırırız. Ben üstte beraber e, yaparız niyeti. Ondan sonra siz tavaf alanına herkes kendi arkadaşıyla girsin. E, yolu biliyorsunuz zaten. Yoldan e, ötürü bir sıkıntı e, yaşayacağınızı düşünmüyorum.
E, dolayısıyla bu umre e, biraz da kendi içinize dönme umresi gibi düşünün. Yani artık ben kendim umremi kendim yapabiliyorum gibi düşünün. Yani e, hoca olmadan da e, bunu yapacağınıza dair size güvenim zaten sonsuz olduğu için ben ihrama girmedim. E, bundan dolayı sizi biraz daha serbest bıraktım ki e, dualarınız, insanın kendi kendine yaptığı dua, kendi kendine yaptığı umre grupla yapmasından daha zevkli, daha hoş, e, daha tatlı oluyor. E, o zevki Allah-u Teala, o tadı size yaşatsın. Rabbim şimdiden umrenizi kabul eylesin. Hoca hanım kendisi takılacak. Ben sadece tavaf yapacağım yukarıda.
Ben yine orada beni kaybetmedikten sonra sıkıntı yok.
Ya, sen olacaksın da.
Hani sonra kaybolurlar ama hoca bizi götürdü kayboldu.